Kahramanmaraş Halı Yıkamacıları Derneği, Muharrem ayı vesilesiyle geleneksel aşure programı düzenledi. Şehirdeki birlik ve beraberliği pekiştirmek amacıyla düzenlenen etkinlik, büyük bir katılımla gerçekleşti. Programa, dernek üyeleri, şehirdeki diğer esnaf grupları ve vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Katılımcılar, aşure ikramı ile hem lezzetli bir deneyim yaşadı hem de manevi değeri yüksek bu özel günü hep birlikte kutlama fırsatı buldu. Kahramanmaraş Halı Yıkamacıları Derneği Başkanı Murat Sevilir, yaptığı açıklamada, "Aşure, farklılıkların bir araya geldiğinde oluşturduğu güzelliklerin simgesi. Biz de bu etkinlikle bir araya gelerek dayanışma ve paylaşmanın önemini bir kez daha vurgulamak istedik," dedi.
Öncelikle bu programa uzaktan yakından katılım sağlayan e, belediye başkan yardımcılarımıza, S T K başkanlarımıza, sayın muhtarlarımıza, e, il başkanlarımıza, ilçe teşkilatlarımıza, sevgili muhtarlarımıza, vatandaşlarımıza, esnafımıza çok teşekkür ederim. Ö- özellikle de bizim bazen sesimiz, bazen gözümüz, bazen de duygularımıza tercüman olan kıymetli basın mensuplarımıza ayrıca çok teşekkür ederim. Bizleri onur ettiniz. Bu güzel günde bizleri yalnız bırakmadınız. Rabbim nice böyle güzel organizasyonlarda beraber birliktelik yaşamayı bize nasip etsin. Çok teşekkür ediyorum herkese.
Aşure programı, katılımcılar arasında keyifli sohbetlere ve yeni dostluklara vesile oldu. Dernek, gelecekte benzer etkinliklerle toplumsal bağları güçlendirmeyi amaçladığını belirtti. Bu tür etkinlikler, Kahramanmaraş'ta sosyal ve kültürel hayatı canlandırırken, esnaf gruplarının da topluma katkı sağlamasına olanak tanıyor.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.